Adana Rakipbul Ligi'ne hoş geldiniz. Bugünkü rakibimiz Üspak Narenciye. Şuradan puan durumunu görün arkadaşlar. Puan farkını biraz açtık. Az önce bizim çocuklar oynadı. Kaç kaç bitti bilmiyorum ama bence kazanmışlardır. Puan farkını kapatmışlardır birazcık. İki tane cezalımız var. Samet ve Hakan hala cezaları kesinleşmedi. Veysi'nin üst adelesinde bir ödem var. Ayhan'ın menisküsünde yırtıktan şüpheleniyoruz. O yüzden bugün şuradan kariyerini göstereyim. Yahya'yı getirdik İmamoğlu'ndan. Stoperde ya da sağ bekte oynatacağız. Duruma göre bakacağız. Üspak Narenciye bizim beyaz gruptaki bence en güçlü rakibimiz. Ben e, Üspak'la bizim final oynayacağımızı falan düşünüyorum. Biraz iddialı olabilir ama hani Üspak zaten çok güçlü bir takım. Geçen senenin de finalisti. Heybellere finalde kaybettiler. Çok güçlü bir takım. Bence bu sezon oynayacağımız en güçlü rakibe karşı oynayacağız. Bakalım görelim. Hadi videoya geçelim.
Zaten bir tanesi yorum atmış kramponlarımı görmek için. Çek de.
Senin fake hesabındır.
Yok namusuma.
<laughs>
Göster çocuğu o kadar görmek istiyorum.
Göster.
Ben, ben
Aferin. Biraz daha hızlı vurabilirsin. Üstüme üstüme. Bize bip mi çıktı? Oğlum çok saçma. Bak rakip hiçbir şey giymemiş. Karma. Biz formayla çıkmışız. Bipi biz mi giyeceğiz?
Onlar beyaz, siz sarı.
Ha. Unutmam. Hasan var. Reşo bak oğlum. Bip'in kramponunla uyumlu oldu.
Evet.
Beşiğin kramponu güzelmiş lan.
Ha düşürmeyin hadi. Yetenek görünüyor.
Sen dün İdo'yu gördüğümüz videoyu niye gruba atmadın?
İdo abi hakikaten onu atamadım ha. İdo abi şeyde Ziyapaş'ta, tamam mı? Böyle bankta oturmuş ki her tarafı görüyor bak. Sağdan gelen, soldan geçen. Bankta Arda Turan gibi oturmuş böyle. Biz bunu bir yakaladık, Reşo gitti yanına, tamam böyle bir şey yok ama.
Lan baktım bir arkadan kafama kafa atıyor amına dedim ne oluyor amına?
Sen niye her gittiğin mekanda her yeri görebileceğin şekilde oturuyorsun?
Dayı var ya. De Bruyne gibi ha.
Öyle olması lazım.
Abi böyle bir açı yok. Her tarafı görüyor. Her
İdo. Yetenek Allah çarpsın, yetenek buydu. Oy, ayağının dışı canımın içi. <laughs> İdo git öne dayı. İdo git öne kanka. İdo git öne. İdo kanka git git. Solunda Hasan. Çıkalım çıkalım öne. İdo ne yapıyorsun burada? Git. Arkadaşlar önüm kapanıyor. Gidin. Gidin.
Herkese iyi akşamlar. Günün beşinci
Aferin.
Oğuzhan'ın pası Mert. İbrahim Muhsin. Dar açıdan bir vuruş. Yandan dışarı gidiyor.
Girme İdo'nun içine. Solda kal evet. İdo üstüne git. Lan çok iyi lan. Ayak sokacak sandım ama. Çıkalım üstüne. Evet. Bravo. Aferin. Çıkalım. Baba. Çıkın lan öne.
Top yine Truva Narenciye'de kaldı. Ozan döndü, vurdu ve topu filelere gönderdi. Skor bir sıfır oldu.
Oyna. Oyna kanka.
Devam ediyor Yusuf. Derin pas İbrahim.
Kaymadı kaymadı.
Bunun adamı kim?
Vurdu. Kafa vuruşu Yahya'dan geldi. İbrahim. İbrahim iyi pas. Muhsin için hızlı top oldu. Muhsin. Hasan vuruşunu yaptı. Yandan dışarı gidiyor. Hasan bir kez daha baskı yaptı. Kazandı topu. Pası İbrahim karşı karşıya ve top filelerde.
Rahatsın kanka rahatsın.
Bir pas hatası Yahya'dan. Hasan yine topu kazandı. Şimdi Yahya'nın koşu yoluna iyi top. Yahya yetişti. Ortasını yaptı. İbrahim sırtı kale dönük bıraktı Hasan'a. Hasan. Doğuşan çok iyi uzandı ve Anatoliya kılan Muhsin. Ozan geldi karşısına. Muhsin iyi sakladı. Şimdi içeri sokuluyor. Hasan'a iyi pas. Hasan'ın vuruşu Doğuşan.
Sağ ayaklı. Oyna Yahya. Benim.
Kalede değilim ha.
Bravo be Musi.
Oğuzhan pası Yahya. Hasan. Sol taraftan Muhsin bomboş. Muhsin topla buluştu. Karşı karşıya direkten dönen, direkten seken top filelerle buluşuyor.
İdris yaklaş. Dönmüyor. Aferin. Birlikte baskı ya da yok. Tek kişi basmasın. Çıkalım. Hadi orta boşa. Hasan.
Muhsin abi. Muhsin abi rahat.
Muhsin. İyi döndü Muhsin, yerden bir vuruş.
Aferin. Kay sola İdo. İdo gelme. Aferin lan Yahya. Ya. Rahatsın bizim. Rahatsın İdo. Sorun yok canım. Rahatsın. Baskı yok, baskı yok, baskı yok. Muhsin ortada ister. Dön git. Aferin, aferin. Oyuna açıl vereyim. Hoca.
Mert topu kazandı. Şimdi pası Oğuzhan'a. Yusuf araya girmek istedi. Vuruş ve top filelerde. Hasan attı.
Bak gördün ha.
Şu arkadan kontrolsüz girdi beyler.
Adam bile faul bekledi, Allah çarpsın.
Ayağı böyle Reşo buraya girdi, gördüm.
Bravo bravo.
Bastı.
Darbe aldı gördüm ama.
Bir şeyin var mı Reş?
İyi misin?
Tam üstüne bastı ya.
Tamam kalk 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 bas.
Bırak kanka. Geldi. Bas. Rahatsın. Rahatsın.
Hadi. Geri ver. Geri ver. Bizim. Oy. Ne yapıyorsun lan? Yusuf Hoca o neydi Yusuf Hoca? Dayı içime doğru girme. Sola açıl, beni eksiltme. Bir kişi eksiliyor oyundan böyle. Gel bana ver. Bak dayı. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Top kaybı. Şimdi Mert plasesi Abdullah müthiş çıkardı. Karşı karşıya pozisyonda.
Olur olur tamam. Hey! İyisin, çok iyisin dayı.
Çok geride karşılıyoruz ya.
Kanka olabilir.
Çıkıyor.
Evet.
Biraz önde karşılayalım.
Ben söylüyorum aslında.
Muhsin. Kanka biraz daha önde karşılayalım. Orada pas atmasın.
Kanka bence de dediği gibi çok geride karşılıyor.
Beyler.
Siz bir tık öne çıksanız biz de arkanızdan destek vereceğiz zaten. Siz öne çıksanız biz de arkanızdan destek vereceğiz.
Evet Hasan, Hasan. Sende, sende biraz bu iş. Ortada sağa sola kay. Herkes öne doğru beyler. Beyler uzuna da izin vermeyin ki savunma arkasına atmasın. Rahatsın, dön git. Rahatsın.
Mehmet pası Muhsin'de kaldı. Muhsin Canberk'le mücadelesini kazandı. Canberk kart görecek. Yahya top bekliyor. Yahya'nın vuruşu Erman'dan sekti Yusuf. Elle müdahale.
Çık öne, çık. Destek, Hasan'a destek. Dön git.
Sert bir vuruş ve İbrahim'den harika bir gol. Yan toptan müthiş bir voley İbrahim Bulut.
Öne çık. İdo git dayı, İdo git dayı, adama git.
Bravo lan İdo.
Yahya pası Muhsin, tehlikeli gelişir atak. Yusuf sol taraftan atağa desteği geldi ama vuruşu
Beyler kaymaları yapın. Çocuklar. Hasan bana kulak ver Hasan. Hocam bu faul ha. Rahatsın rahatsın. Bırak. Aferin Yahya. Oyna oyna al al al. Ben sizden sandım ya. İdo kay sağa. Öne çık. Sağ ayaklı. Rahatsın rahatsın rahatsın. Çalım yapma lan.
Daha Yahya ayak koydu. Oyun devam ediyor Muhsin. İbrahim. İbrahim uzaktan vurdu. Direkten dışarı çıkıyor top.
Muhsin ortaya kay. Bırak.
Yusuf. İbrahim faul yapıldı. Pozisyon devam ediyor Hasan. Erman.
Topu bırak işte, topu bırak. Kardeşim topu bırak işte. Bırak topu. Baba derbi oyunu.
Evet. İbrahim solu karşıladı. Güzel orta sahada. Muhsin. Sırtı kale dönük. Karşıda Canberk var. Şimdi Yusuf'a doğru. Yusuf vuruşu Doğuş ve korner.
Muhsin topa dön. İbo topa dön.
Ozan yerden vurdu. Abdullah son anda ayağa koydu.
İbo senin içeri kayman lazım. Yahya karşılıyor adamı. Bırak bırak bırak. Ah be. Hadi. Gelme İdo. İdo kafa. Oyna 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 dayı. Vallahi yok ya. Vallahi yok ya. O da kaldırıyor ya.
Size veriyorum. Adamlar bir kere itiraz etti.
Yusuf hocam. Yusuf hocam.
Yusuf abi.
Nasıl itiraz etmiyor ya?
Onunla alakası yok, ben haklıysam itiraz ederim ama ya.
Mert bir saattir itiraz ediyor ya.
Edin.
Yusuf hocam ayağımı bile kaldı.
Lütfen ama.
Sus hele bir.
Diyor ki onlar hiç itiraz etmedi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ayağı kaldı Yusuf hocam. Vuramadı, ayağa kaldırdı adam. Hadi hadi tamam hadi ver ver.
Sen daha iyi görüyorsun ama sıkıntı yok.
Dört baraj gel. Arası açılmasın. Yahya sağa verirse sen gidiyorsun. İdi idi. O vurdu ha. O vurdu ha. O vurmadı mı?
Ben yakınım.
Ye. Niye yemiyorsun? Bir kere de sen ye.
Ama ben yakınım. Top benim top benim oyun alanım içinde.
Dokundu sen onun ayağına vurdun.
Evet arası açılmıyor. Musin, Musin Arjantin.
Erman. Erman şutunu çekti. Abdullah da Hasan'dan top kaybı. Muhsin. Tehlikeli gelişiyor atak. İbrahim sağ tarafta. Mehmet var karşısında. İbrahim. İki kişi geldi. Geri döndü Hasan. Kaleye baktı. Vuruşu. Müthiş bir gol. Farkı ikiye çıkarıyor Anatolia Klan.
Hocam formayı çekiyor. Geri ver. Bırak. Hey hocam. Hocam. Ayağım var ya milimetrik kanka. Öv lan beni. Övsene. Müzikten duyulmaz doğru. Şu an çok övüyor.
Truva Narenciye'den Yusuf vurdu. Barajdan döndü. İkinci pozisyon kafayla içeri gönderdi İbrahim.
Geldi.
Orta sahada İbrahim savunma hazırlıksız yakalandı. İbrahim aldı soluna, vuruşu üst direk.
Ercan. Muhsin. Muhsin topu taşıyor. Muhsin içeri sokuluyor. Muhsin vurdu Doğuşan.
Reşo arkanda. Sakinsin oğlum. Hasan. Aferin.
Yusuf iyi pas İbrahim'e. Savunma yine hazırlıksız yakalandı. İbrahim baktı kaleye. Vuruşu Canberk ve taç.
Ali Bo. Asist yapsın.
Ay!
<laughs> Al sana İbo.
Ceza sahası içerisinde Abdullah kontrolü sağlıyor. Abdullah uzun oynadı. Mehmet'i aşarsa tehlike. İbrahim içeriye çıkardı. Muhsin. Muhsin bekledi. İbrahim kale boş.
Bravo bravo Erman, bravo Erman. İki. İdo ortayı kapat oğlum. İdris git, İdris git. Öne öne öne. Yaya senin.
Yahya. Yahya süratli. Şimdi İbrahim'e çok iyi pas. İbrahim vurdu Doğuşan.
Yusuf, Yusuf. Ters bir şey söylediysem özür dilerim. Kral ayağına sağlık. Oğuzhan. Oğuzhan. Büyük maçların büyük oyuncusu aslanım, iyisin. Hasan aferin lan, çok güzel gol attın lan. Hadi, hadi git düğüne. Muhsin büyük oynuyorsun oğlum kaç maçtır. Kardeş iyisin. Nasıl gitti?
Orada ters bastım mı?
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Şu bizim bir şey var, yeğen var. Şunlar bir fotoğraf çekil de seni takip ediyormuş.
Tamam çekileyim. Tamam önce bir konuşayım sonra geliyorum. Arkadaşlar maçı kazandık. Ee, beyaz gruptaki en büyük rakibimize karşı bir maçımız vardı. Maçı dört iki kazandık. Ee, yine biraz sakatlıklarla boğuştuk ama ona rağmen bence iyi bir mücadele ortaya koyduk. Kalemiz e, az gol görmeye devam edecek İnşallah. E, bu form grafiği inşallah devam eder. Uyumlu bir takımız, güzel bir takımız. Zaten oturmuş bir kadromuz var. Ee, bazı sakat oyuncularımızın dönmesiyle çok daha iyi olacağız inşallah. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve e, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.